Diriliği yaşarlar. Ülkem darda ise sessiz ağlarlar. Haksızlık görürse susmaz yazarlar. Kültüre dermandır gönül dostları. Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, saygıdeğer gönül dostları, değerli misafirler, sizleri saygıyla selamlıyorum. Kırşehir'in yetiştirdiği ender simalardan birisi olan Aşık Paşa'mızı anmak, anlamak, anlatmak ilkemiz olmalıdır. Onun için yazdığım methiye türü şiiri arz ediyorum. Aşık Paşam, Kırşehir'de cevher vardır söylerler. Türk'ün asil benliğine dil oldun. Garipname eserini dererler. Türkçemizin, Türkçemizin akışına sel oldun. Dört lisanı yazar, çizer, söylerdin. Osman Gazi devlet kurdu, el verdi. Hizmet için Kırşehir'im yurt dedi. Türkmani'den dersler alıp gül oldun. Şiirlerin dilden dile okunur. Gazellerin yüreklere dokunur. İlahiler meclislerde sunulur. Allah aşkı, vatan aşkı sen oldun. Dünya görüşlerin takdire şayan, hoşgörü dostluğu aleme yayan, kardeşlik ruhuyla kucaklar açan, Türkçemize meyve oldun, dal oldun. Ahilikte mürşid idin, öz idin. Halkımıza kanat idin, kol idin. Sevda idin, yüreklerde kor idin. Türkçe yazdın, eser yazdın, bal oldun.